Arkadaşlar selamünaleyküm. Öncelikle videomun hemen başında hatırlatmak istiyorum. Bu video son videomun altına yazılan bir yorum üzerine hazırlanmış ve yayınlanmıştır. Bu yorumu yazan arkadaş ve onun kafasını taşıyan cümle aleme cevap niteliğinde olacak bu video. Ve birazdan kendisini iliklerine kadar gerçekten vatansever hisseden herkesin damarlarında dolaşan kanın ne Hans'ın kanına, ne Johnny'nin kanına, ne de bir Arap'ın ya da Uzak Doğulu'nun kanına benzemediğini anlayacak bu zihniyetteki insanlarımız. Hadi bakalım Bismillah diyerek başlayalım. Bakalım bu şanlı Türk devleti bu aralar neyin peşindeymiş hep beraber görelim. YouTube'da ben ve benim kanalım tarzında yayınlar yapan milliyetçi ve vatansever kanalların size ne kattığını düşünüyorsunuz merak ediyorum açıkçası. Sabah erken saatlerde birisi en son videomun altına aynen şunu yazmış dostlar. Yorumu ve bu kişiyi göremezsiniz çünkü kanala gömdüm kendisini. Diyor ki kendi hayal dünyanız ile şu milleti kandırmayı bırakın artık. Siz ne yiyip ne içiyorsunuz yazmış. Az önce söyledim ya, iliklerinize kadar siz aslında nasıl bir ecdadın torunusunuz bunu anlayın. Şu içimizde bulunduğunuz karanlıktan çıkın diye biz bu videoları yapıyoruz ve bakın devlet şu anda aslında ne yapıyor dostlar, onların anlamadıkları şekilde. Tarih 1453'ü gösterdiğinde Fatih atının üzerinde İstanbul'un surlarından içeri girdiğinde bir çağ kapandı ve yeni bir çağ açıldı. Biz bu zafer için Allah'a hamd ederken karşı taraftakiler ne dediler biliyor musunuz? Bugün dünyanın sonu dediler. Her şeyin bittiğini söylediler. Ancak biz bu dönemi iyi değerlendiremedik. Bu bir gerçek. Fakat hiçbir Türk gelecek planlamasını günü kurtarmak için yapmaz. Bizim devlet aklımız asla böyle çalışmıyor dostlar. Bırakın günübirlik planı, Türk 10 yılları içine alan planlamayla devletini yönetir. Fatih'ten sonra bizim aydınlık çağımızı karartmaya karar verdiklerinde düştükleri yerden bunlar çok iyi kalktılar, yani Batı. Bizim içimize ikililer denilen çift kimlikleri, yani aslında adı Hans olan ama bize Hasan dedikleri kişileri yerleştirirken Osmanlı'nın ilmek ilmek işlediği ticaret yollarını 19. ve 20. yüzyılda tamamen misak-ı milli sınırlarımızın güneyine indirdiler. Özellikle deniz ticaretini. Ticaret gelirlerimizi de bu sayede yok ettiler ve bugün ordumuz ve savunma sanayimiz güçlenince ihracat rakamlarımız nasıl koşarcasına yükseliyor görebiliyoruz değil mi? Devam edelim biz. O dönem içimize yerleştirilen bu sabotajcılar ve masonikler devletimizin altını oyarken bir yandan da Avrupa'da Müslümanların izini silmek adına olaylar yaşanıyordu. Bakın dünyada en ünlü kütüphane yangınlarının onda 9'u Müslümanlara ait kütüphaneler olmuştur. Bunların en ünlüsü İspanyol papazlarının Müslüman izlerini silmek için Emevi devletine ait Endülüs kütüphanesini yakmasıdır.
Bu bilgileri kendisini küçük hissedenler için veriyorum dostlar. Bakın bazı şeyleri bilsinler diye. Bakın o kütüphanede 1 milyon kitap vardı. O kütüphaneden yangın esnasında kitaplar da çalındı tabii ki. Hatta ünlü kimya ve fizik dalında dünyada 2 Nobel ödülü sahibi tek kişi olan ünlü fizikçi Marie Curie bakın ne diyor. Biz o kütüphaneden çaldığımız birkaç kitapla atomu parçaladık. Yarısını alsaydık şu an nerelerde olurduk siz düşünün. Belki de şu an galaksiler arası yolculuk ediyorduk diyor bu ünlü fizikçi. Bunu neden anlatıyorum? Şunun için dostlar, o dönem bir şekilde Batı dünyayı yöneten gücü yani Osmanlı'yı bu sayede karanlığa gömmüş oldu. Yani Türkleri. Bugün Avrupa'nın 6. 7. sanayi devrimlerini konuşuyoruz değil mi? Oysa bize o kalkınma dönemlerinde ne yaptırdı bunlar? Sobanın başında portakal soyarken 80'lerde 90'larda sarhoş tiplemelerini izlettirerek uyumaya devam etmemizi sağladılar. Bu dönemdeki darbeleri, üniversite olaylarını vesaire hiç saymıyorum bile. Ancak bir millet şu an diriliyor. Bir devlet ayağa kalkıyor. Bunu şu anda Batı çok iyi görüyor. Bakın çok önemli detaylar vereceğim şimdi. İyi dinleyin buraları. SİHA'lar gururumuz oldu değil mi? Operasyonlarda tam başarı sağlıyor. İhracat rakamları ortada. 16 ülkeye ihraç ediliyor şu anda. Herkes biliyor ki o karanlık dönemlerde gizlice yapılan projenin temelleri atıldı ve bunu pratikte ilk başlatan rahmetli Erbakan'dı. Bakın 2010 yılında Atatürk'ün son anma programında hasta haliyle ne diyor Erbakan? Yiğit düştüğü yerden mutlaka kalkacak ve yeniden dünya medeniyetlerine önderlik edecek diyor Erbakan. Bundan 150 yıl önce dünyaya medeniyet öğreten bir milleti ve devleti bu emperyalist dünya devletleri çeşitli oyunlarla karanlığa gömdüler, uyuttular ve bu milletin kendi kendine biz kimiz ki ABD'ye, Avrupa'ya kafa tutuyoruz dedirtip akıllarında kendisini ve devletini küçültmesini sağladılar dostlar bunlar. Yalansa yalan deyin. Yok mu içimizde ABD'yi kızdırmayalım, Avrupa'yı kızdırmayalım diyenler? Var, hem de siyasetçi kimlikleriyle bile bugün karşımızdalar. Ancak bu dünya medeniyetlerini ben yönetiyorum, ben dünyanın jandarmasıyım diyenler ve onun uşak ülkeleri de dahil hepsi şu anda büyük bir yanılgı içerisinde olduklarını anladılar. Bu devletin yüzyıllardır uyguladığı bir Turan taktiği vardır dostlar. İsmi de ricat. Araştırıp bakın. Biz 100 yıldır ricat uyguluyoruz. Yani kaybedeceğimizi anlayınca geri çekiliyoruz ve hilal taktiğine geçiyoruz. Devlet ne yaptı peki? Anadolu sınırlarına geri çekildik. Etki ettiğimiz topraklardan kontrollü bir şekilde çekildik ve asıl olan siyasi irademizle tekrar dünya sahnesine çıkmak için harekete geçtik şu an. Şimdi bugün ne oluyor ona bakalım. Anadolu'dayız değil mi? Hilal'in bir ucu Polonya'da, bir ucu şu anda Batı Trakya'da. Nasıl yani? Polonya'dan başlıyoruz. Balkanlarda Kosova, Arnavutluk, Makedonya ve Bosna, daha doğuya Ukrayna'ya, daha doğuya Azerbaycan'dan ve Hazar Denizi'nden Kazakistan'a, Afganistan'dan Arap Yarımadası'nda Katar'a, Irak'ın kuzeyinden Suriye'ye, oradan Libya ve Tunus, Cezayir'e, oradan daha batıya Akdeniz'e ve Batı Trakya'da Hilal'in diğer ucu şu anda sevgili dostlar.
Var mı buraya kadar yanlış bir şey? Yok. Bakın bizim topraklarımızın gasp edildiği yerler de var. Biz buna karşı çıktık ve misak-ı milli sınırlarımız burasıdır dedik bunlara. Güneyimizde Musul, Kerkük, Halep'in altından Akdeniz'e uzanan hat ve Ege Denizi'ndeki birçok adamızı da içine alan Batı Trakya'ya kadar. Bu saydığın yerler bizim değil diyenlere şu bilgiyi verebilirim hemen. 1926 Birleşmiş Milletler kararına göre örneğin Musul ve Kerkük Irak Devleti'nden ayrıldığı anda Türkiye hak talebinde bulunabiliyor. Bugün bu resmi olarak da gerçekleşti, fiili olarak da. Bakıyorsunuz kendi sözde orduları da var, bayrakları da. Yani kopmuş bu bölge. Şimdi kim durdurabilir bizi? İngiltere mi, ABD mi ya da Avrupa mı? Bu topraklar 2023'ten sonra Türk topraklarına katılacak, göreceksiniz. Devlet bunun hazırlığını yapıyor şu anda ve kimse sesini çıkaramayacak. Çıkaran da bu devlet ezip geçecek dostlar. Gelelim şimdi yukarıya. Bana göre Lozan çoktan ihlal edildi bile. Batı Trakya'da şu anda 200'den fazla sivil toplum kuruluşu Yunanistan'ı uluslararası mahkemelere vermiş durumda. Yunanistan korkudan kayalıkları bile silahlandırıyor şu an. Niye? Bize kafa tutabileceğinden mi yapıyor bunu? Hayır. Belki diyor sadece. Belki ABD ya da Fransa yardım eder diye umut ediyor. Ama adalar ve Trakya toprakları asıl sahibine, Anadolu topraklarına 2023'ten sonra bağlanacak dostlar. Bunu ben söylemiyorum. Devletin başı söylüyor. Diyor ki Lozan ihlal edildi, günü geldiğinde gereği yapılacak deniliyor. Ve bu konu bu kadar net şu anda. Rahmetli Özal'ı hatırlayın, ne demişti? Irak'ta bayraklar ortaya çıkmaya başlayınca günü geldiğinde gireceğiz demişti. Biz savunma sanayinde ne zaman tamam olduk dediğimizde bu toprakların tamamı geri Anadolu'ya bağlanacak, bakın göreceksiniz. O da savunma sanayimizin %100'e ulaşmasıyla başlayacak. Güneydoğu'da başlayan olayların tek nedeni de zaten buydu. Bu terör örgütleri bizden toprak alamayacaklarını zaten biliyor. Amaçları Türkiye'nin Irak'ta ve Suriye'de misak-ı milli haklarını geri alamaması içindi. Bugün İdlib'e, Afrin'e, Cerablus'a gidin, Türk parası geçer. Asayişi bizdedir, ticaret malları Türkiye'ye gelir. Almanlar da Türkler Suriye'yi işgal etti diye anca haber yapıp dursunlar. 2013 yılında Türkiye'nin Kuzey Irak'la yaptığı anlaşmayı kim biliyor mesela? 2013 yılında Barzani'ye denildi ki Musul'dan, Kerkük'ten çıkarttığın tüm petrolü Türkiye'nin boru hattına aktaracaksın. Bunu biz taşıyıp rafine edip biz satacağız. Parasını da Halk Bankası'na koyacağız. Sen bir yıl vade sonunda hakkını alacaksın dedik. Bugün o Halk Bankası'na ABD'de davalar açılmak isteniyor değil mi? 17-25 Aralık olayları esnasında dönemin CIA Başkanı Halk Bankası'nda ne arıyormuş acaba 8 saat boyunca bir araştırın bakalım. Çıkar mı bir şey? Asla. Ne yaptı ABD? DAEŞ'i kurdu bunu engellemek için. Gittiler Musul petrolüne kondular. Neticede DAEŞ de o dönem gitti petrolü ABD'ye bıraktı. Sonra Türkiye ne yaptı? Bölgeyi operasyonlarla temizledi. Hala da buna devam ediyoruz. Olan biteni anlamayan insanlarımız var maalesef. Hala o bizi uyuttukları karanlık günlerden çıkamayan insanlarımız var. Gücünün farkında olmayan.
Bakın şu an Türkiye Birleşmiş Milletler'e Irak, Suriye ve Yunanistan konusunda söyleyeceğini söyledi ve günü gelince gereğini yaparız dedi. O güne de çok az kaldı dostlar. Bölge bu yüzden çok hareketli şu an. Ama bizim devletimiz çok sabırlı. Öyle ketun hareket ediyor ki içeride insanlarımız sürekli daha neyi bekliyoruz diyor. Ama devlet bunu günü gelince kesinlikle halledecek, hiç merak etmeyin. Videonun başında ne söyledim hatırlarsınız. Bizi uyuttukları dönemde ticaret yollarını Anadolu'dan Akdeniz'e, Afrika'nın güneyine çekmişlerdi. Peki Türkiye ne yaptı? Somali, Katar, Sevakin üçgenini kurdu. Neresi burası? İşte bu batının ticaret yollarını taşıdığı geçiş bölgesi, yani kalbi. Biz buraya asker çıkarınca burada kim hoplayıp zıplamıştı? ABD ve Avrupa'nın maşası Zayed ve Sisi ve diğerleri. Geri adım var mı Türkiye'den? Tabii ki hayır. Geri adımın aksine şu anda bu bölgede askeri ordular yetiştiriyor Türkiye. Biz sürekli bu platformlarda dünyayı ABD değil birkaç aile yönetiyor diye konuşulanları izliyoruz değil mi? Başkan Kennedy dünya artık bu ailelerin elinde yönetilmemeli, halklar yönetmeli dedi ve suikaste uğradı. Şimdi Erdoğan diyor ki dünya 5'ten büyüktür. ABD'yi ABD mi yönetiyor şu anda ya da İngiltere'yi, Vatikan'ı, halkları mı yönetiyor? Kesinlikle hayır. Yeni dünya düzeninde artık ABD diye bir şey yok dostlar. O ünlü aileler de yok. ABD eyaletlere bölünecek. Bunu ABD'nin kendi savcıları ve eyalet valileri söylüyor. Trump da gider ayak bildiğiniz gibi son anda pandemi yönetimini eyaletlere vermişti ve öyle gitmişti. Trump aslında başkan seçilmişti ancak Pentagon'u yönetenler Biden'ı o koltuğa oturttular. Yani Trump değişen dünya düzeninde görevini tam yapamadı. Hatırlayın, Trump bir canlı yayında ABD'nin 3 yıl ömrü kaldı deyince canlı yayını anında kesmişlerdi. Bugün petrodolar sistemini yok etmek için ve doları rezerv para olmaktan çıkarmak için yoğun çabalar var dünyada. Altına endeksli dijital paralar ile ödeme sistemine geçiş için çalışmalar yapılıyor. Türkiye'de yapıyor bu çalışmayı. Yoksa ne iş var El Salvador Başkanı'nın Türkiye'de? Yanılıyor muyum? Dünyada bu gelişmeler olurken Türkiye'de 12 Kasım'da Türk Devletleri Teşkilatı'nı ama aslında Turan Birliği'ni açıklamıştı. Hemen 2 gün sonra Türk Devleti faiz kararını açıkladı. Bu da yetmedi. Merkez Bankası tüm bankaları topladı ve ultimatumunu verdi ve alınan kararları uygulayacaksınız dedi. Bankalar boyun eğdi ve Aralık'ta devletin indirdiği dolar yumruğu geldi. Birilerinin maşalığını yapan şirketler hop oturup hop kalkınca devlet dedi ki faiz ve paradan para kazanma sisteminden üretimden kazanma sistemine geçeceksiniz dendi bu yumruklar. Turan açıklandıktan sonra arka arkaya hemen İslam İşbirliği Teşkilatı'nı ve Afrika Birliği'ni topladı Türkiye. Bakın ben radikal bir şekilde petrodolar sistemine savaş açtım. Yanımda olanları destekleyeceğim, karşımda olanları ise ezip geçeceğim dedi. Şimdi Araplar Türk parası takasına başladı mı, başlamadı mı? Yanlışsa yanlış deyin dostlar.
İngiltere'den altınların tamamını geri getirdi Türkiye. 10 yıldır en fazla altını biz üretiyoruz dünyada. Bu Afrikalılarla Araplara dedik ki ben dijital paramı çıkarıyorum. Benimle olanlarla da bu benim dijital paramla ticaret yapacak. Benim etki ettiğim bölgelerde anca bu şartlarda iş yapmanıza izin veririm dedik mi? Dedik. Sadece Araplar da değil, Balkanlardan Kafkasya'ya herkes bu sisteme entegre olacak dostlar. Türkiye bunu yapamaz diyenler var mı? Eğer varsa MTA'nın ve Türkiye petrollerinin nerelerde enerji ve altın çıkardığını iyi araştırsınlar. Karşılarına çok ilginç bilgiler çıkacak. Trabzon Emniyet Müdürü'nün Nijerya'ya müsteşar olarak atandığını görecekler. Biden'ın Trump'ı devirdiği gün Türkiye resmi gazetesinde Somali'nin IMF'ye borcunun Türkiye tarafından ödendiğini görecekler. Hemen ardından bunu neden yaptığını sorgulayabilirler. Ben burada birçok videomda artık dünya tek kutuplu değil, çok kutuplu olacak dedim. Ancak şu an öyle gelişmelere gebe ki dünya, tekrar tek kutuplu büyük bir Türk devleti sistemine doğru bir gidiş var. Ben bu yüzden bu yorumları yapan insanlarımıza devletimizin gücünün farkına varmalarını, devletin nerelerde hangi adımları ne için attığını araştırmalarını tavsiye ediyorum. Eğer varsa yanlış söylediğimiz bir şey, o zaman çıkıp hayal kuruyorsunuz diyebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın dostlar. Yeni derin mevzulara kadar Allah'a emanet olun.